Hadi bakalım. Tamam.
Göğe bıraktığınız her uçurtma geleceğinize özgürlük olsun çocuklar. Bütün çocuklarımızı hayatınız mutlulukla
Koşacak mıyım?
göklerde görmek istiyoruz.
Takıldı.
Hayatınız hep mutlulukla geçsin.
Gel. Gel buraya gel.
Koş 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 koş. Koş Fadi Bey'in yanına. Koş koş. Koş hadi gel.
Yeşilay düzenlediği bu organizasyonla uçurtma şenliğinde aslında bir meydan okuyor. Küçüklerimiz bağımlılıklara karşı meydan okuyorlar. Bağım, bütün bağımlılıklara savaş açtıklarını, bağımlılıkları çöpe attıklarını, çöpe attıracaklarını, hayata evet dediklerini, bağımsız Türkiye'nin bağımsız bireyleri olduklarını haykırıyorlar. Gerçekten özellikle bağımlılıkla mücadelede bizim en büyük kahramanlarımız her zaman yavrularımız, çocuklarımız. Onların bizlere verdikleri güç ve moral. Bugün sadece bir uçurtma şenliği yapmıyoruz. Uçurtma şenliğiyle hem dijital bağımlılığa, hem her türlü hem gençliğimizi hem milletimizi zehirleyen bağımlılıklara karşı bağımsız olma seferberliğini buradan başlattığımızı ilan ediyoruz. Bakın, biz gençlerimizin spor salonlarında, parklarda, ilim yuvalarında, sanat yuvalarında olmalarını istiyoruz. Biz gençlerimizin dijital bağımlılık adı altında zehirlenmelerini, tutsak edilmelerine izin vermeyeceğiz, veremeyiz. Bu manada da defalarca açıkladım. Gençlerimizi, Kayseri'nin vatansever evlatlarını zehirlemek isteyen alçaklara asla fırsat vermedik, vermeyeceğiz. Onların memleketimizin temiz berrak havasında gençlerimizi zehirlemeye hakları yok. Onların yerleri dışarıda serbestçe gençlerimizi zehirlemek değil, onların yerleri hak ettikleri yer Cezaevleri. Onları polisimiz, jandarmamız enselerinden tuttukları gibi hak ettikleri yerlere gönderecekler. Bizler de gençlerimizin mutlu, huzur içerisinde yaşamaları için her türlü imkanı seferber edeceğiz. Bugün parklarımızda, her bir parkımızda güvenlik görevlileri, bekçilerimiz görevlendirdik. Belki de Kayseri'de en fazla güvenlik görevlisi, bekçi, Yunus polislerinin görevlendirildiği bir döneme girdik. Hiçbir gencimizi hiçbir alçağa teslim etmeyeceğiz. Bunu defalarca söylüyorum. Buradaki en büyük gücümüz bu benim minik kahramanlarımın aileleri. Bunların gözlerindeki ışık, bunların Türkiye'ye olan sevdalarıyla biz her türlü bağımlılığa hayır diyoruz. Biz gençlerimizin ve çocuklarımızın bağımsızlık seferberliğini kutluyoruz. Bağımsız Türkiye'de bağımsızlık seferberliğini tüm bağımlılara karşı Kayseri'den bugün itibariyle başlattığımızı ilan ediyoruz.